İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Doğa kaynaklı afetlerden korunma diyoruz. Hemen ilk olarak soruyla başlıyoruz. Doğa kaynaklı afetler nelerdir? Söyleyiniz. Doğa kaynaklı olan afetler depremdir, seldir, fırtınadır, değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Hemen konumuzu işlemeye devam ediyoruz. Deprem, can mal kaybına neden olan doğa kaynaklı bir afettir. Depremin yıkıcı etkilerinden korunmak için depreme dayanıklı binalar yapılmalıdır. Deprem öncesinde okullarımızda deprem tatbikatları yapmalıyız. Evlerimizde afet ve acil durum çantası hazırlamalıyız. Evimizde bulunan büyük eşyaların duvara sabitlenmesi gerektiğini ailemize hatırlatmalıyız, diyor. Devam ediyor. Deprem sırasında sakin olmalıyız. Binadan dışarı çıkmamaya çalışmamalıyız. Ellerimizle başımızı koruyacak çök, kapan, tutun pozisyonda sağlam bir eşyanın altında veya yanında beklemeliyiz. Deprem sonrası bulunduğumuz yerden dışarı çıkmalıyız ve binadan uzaklaşmalıyız. Binadan çıkmak için asansör kullanmayacağız. Buna dikkat edelim. Çünkü ne zarar gördüğünü bilmiyoruz. Şimdi büyük eşyalar deprem sırasında üzerimize düşebilir. Bu nedenle bunları duvara sabitlemeliyiz diyoruz. Burada mesela dolap var gördüğünüz gibi. Ne yapmamız lazım? Duvara, duvara sabitlenmesi lazım. Buradan böyle vidalarla yine o üzerimize düşmesin. Evimizde tehlike avı yaparak afetlere karşı önlemler almalıyız. Yani nerelerden biz ne zarar görürüz diye araştırma yapmaya tehlike avı diyoruz. Başta deprem olmak üzere bir afet durumunda bulunduğumuz alanda devirme, kırılma sonucu yaralanmaya sebep olabilecek eşyaları tespit etmeliyiz. Bu eşyaları doğru olarak yetiş, yerleştirmesini ve duvara sabitlenmesini sağlamalıyız. Böylece afetten önce tehlike avı yapmış oluruz. Tehlike avı yapmak doğa kaynaklı afetlerin insanlara zarar vermesini önler diyoruz. Evet, zararı ne kadar aza indiririz onun uğraşı içerisindeyiz. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi burada resimlerini vermiş bize. Mesela burada bir heyelan var. Toprağın kaymasını gösteriyor. Burada bir çığ var. Dağdan kar kütlelerinin hızlıca gelmesini gösteriyor. Burada bir sel gelmiş. Bakın arabaları bile sel almış götürüyor. Evet. Resimlerde bunları anlatıyor. Toprak kayması, çığ, sel baskınlarından korunmak için ağaçlandırma çalışmaları yapmalıyız. Evet, çok önemli. Dere ve nehir kenarlarına ev yapmayacağız. Yapmak yapılmamalı. Çığ tehlikesi olan yerlerden de geçerken gürültü yapılmamalıdır. Gürültü yaptığı zaman ne yapıyor? Çığ aşağı doğru geliyor. Şimdi yağmur, kar, dolu, sis, rüzgar doğa olaylarıdır. Doğa olayları şiddetli olduğunda bize zarar verebilir. Bu nedenle dikkatli olmalıyız. Gerekli önlemleri almalıyız. Babacığım bugün yağmur yağabilir. Şemsiyemi yanıma almalıyım diyor. Yağmurluğunu da giymelisin diye babası da ne yapıyor? Sadece şemsiye yetmez, yağmurluğu da giy diyor.
Çizmelerim karda kayarak düşmemi engelliyor. Şapka, eldiven, atkı, mont ve çizme giydiğim için üşümüyorum diyor. Karlı havalarda da, buzlu ve karlı havalarda da buna dikkat etmeliyiz. Evet, dışarıda dolu yağışı var. Gördüğünüz gibi buz parçacıkları yağıyor. Dolu yağışı duruncaya kadar burada bekleyelim diyor. Evin bakın bir çıkıntısında bekliyorlar. Kafalarına böylelikle e, dolular, buz parçaları düşmüyor. Anneciğim, gündüz vakti arabaların farları niçin yanıyor diye soruyor. Çünkü ne var? Sis var. Hava sisli olduğu için sürücülerin görüş alanı azalıyor. Bu nedenle aracın sis farlarını yakıyorlar diyor. Hemen burada da sorusu var. Doğa olaylarının zararlı etkilerinden korunmak için neler yapılmalıdır? Zaten az sonra ne yapacağız? Anlatırız demiş. Zaten yazacağız biz şimdi burada. Yazmışız bakın. Doğa kaynaklı afetlerin zararından korunmak için hangi önlemler alınmalıdır? Noktalı yere yazınız diyor. Deprem için ne yapılmalı? Evimizi yaparken sağlam yapmalıyız. Yeterince demir kullanmalıyız. Evleri sağlam zeminlere yapmalıyız. Bu üçü çok önemli. Selden korunmak için evlerimizi su kenarlarına yapmayacağız. Nehir ve dere kenarlarına ağaçlandırma yapmalıyız. Ağaçlandırmalar ne yapar? Seli keser, biraz engeller. Heyelan içinde ağaç dikmeliyiz. Yine evlerimizi yamaçlara. Yamaç dediğimiz böyle eğimli yerler, yani böyle yokuşlu olan yerler diyebiliriz size. Oralara yapmayacağız. İki diyor, afet ve acil durumlardan önce tehlike avı yaparak afetin zararlıları etkilerinden korunabiliriz diyor. Aşağıda da diyor bunları diyor, yerine göre diyor yaptığınız, bulduğunuz gözlemlerinizi yazınız diyor. Sınıfta e, tehlike avı nasıl yapılır? Pencereden uzak durmalıyız. Fırtına dolu camları kırabilir. Depremde çök kapan tutun yapmalıyız. Nerede yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Okul koridorunda panik yapmamalıyız. Depremde merdivenden uzak durmalıyız. Asansörde merdivenden uzak duracağız. Bahçedeysek binadan devrilecek direklerden uzak durmalıyız. Buna dikkat edeceğiz. Evimizde ise sel varsa üst kata çıkarız. Pencerelerden uzak durmalıyız şeklinde söyledim. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.